Evet, İstanbul borsasında gün ortasında hisse senetleri ile alakalı fikir paylaşımları yapmaya devam ediyorum. Örneğin İş Bankası, bu günlük grafik değil, seanslık grafik ya da 4 saatlik grafik. Burada bir parça daha ayrıntı görebiliriz. Bekle ve gör politikası birkaç gündür devam ediyor. Burada günün en düşüğü, ona bir bakayım. 11.330 günün en düşük seviyesi. Şu barın en düşüğü. Eğer piyasa günün en düşüğünden bugün bu 11.33 dedik, oradan kapatacak olursa kısa vadede satıp çıkılabilir. Çünkü riskler, traderların risk beklentileri yarın içinde bugünden daha fazla olarak, yoğun olarak gözüküyor anlamına gelecektir. Ancak bugün 11.5 seviyesinde kapatacak olursa, ne kadar yukarıdan kapatırsa o zaman pozitif düşünmeye, yatay negatif değil de yatay pozitif düşünmeye yakın olacağım. Buradaki hedef 12.50. Şu zirve 12 oluyor. Burada 12.50 satış için kullanabilir. Şöyle baktığımda 12.50'de yeniden değerlendirme yapmak gerekir, yükseliş olursa. Ama bugün çarşamba günü içerisindeyiz. Kapanış düşük olacak olursa şimdilik önce sat sonra düşün anlamına gelecektir. Yeniden yukarıya doğru dönüş olmadan yeni alım yapmak tehlikeli olduğuna dair bir kompozisyon bize verecektir. Evet, şu ana kadar sabahtan öğlene kadar saat 13.56, şu ana kadar alış satış dengesi boğalar lehine. Bu şimdilik bize pozitif bir faktör olarak karşımızda duruyor. Evet, başka bir hisse senedi, özellikle seçmiyorum bunları ama bakacağım, başka bir hisse senedi daha değerlendireyim. Bu da Halkbank. Halk Bankası'nda dengeli alıcı ve satıcıların, ayıların ve boğaların dengeli işlemler gerçekleştirdiği bir gün içerisindeyiz. Her iki tarafta hakimiyet sağlamış değil. Yalnız şu içerisinde bulunduğumuz dakikalarda fiyat 20'ye doğru yaklaşmış durumda. Gün içerisinde 2500'ü görmüş. Eğer 20 civarında kapanış olursa 20'nin altı burada riskli. 20'nin altı burada yine satalım sonra düşünelim anlamına gelebilir. Çünkü 19.5'tan 20.5'a kadar bir hareket oldu. Zaten şu 21.5 zirvesinden aşağıya doğru bir crash yaşanmıştı. Bu hisse senedinde destek olarak birçok seviye görülüyor. 18.750, 19, 19.250 gibi destekler var. Çok sayıda destek var. Burada tam olarak desteği bilmek mümkün değil ama bugün kapanış diplerde olursa burada da henüz alım için erken olduğunu, yukarıya doğru dönüşü görmeden alım yapmanın tehlikeli olabileceğini yorumlayacağım.
Evet, durum bu şekilde. Geleceği planlayamıyoruz. Ne Merkez Bankası politikaları, ön sinyaller veya yeterince doyurucu açıklamalar var, ne de jeopolitik risklerle alakalı doğabilecek sürprizlere karşı milletin bir dayanma gücü var. Evet, başka bir hisseye bakalım. Bu da Yapı Kredi Bankası. Burada 27-25 seviyeleri var. 29 var. Tekrar 26 var. Karmaşık. Şöyle bir yatay çizgi çizeceğim. 27.50 diyelim buna. Şurayı yatay çizgiyle göstereyim. 27.50 üzerine çıkılmadan burada ben alım yapmayı tehlikeli bulacağım. Henüz yukarıya dönüş yapmadan alış yapmak tehlikelidir. Ya aşağılarda 26'da 25'te bakacağız ya da 27.50'nin üzerine tekrar çıkılmasını öngöreceğiz. Daha doğrusu çıkacak, öyle hareket edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bütün işlemlerde yakın stop kullanmalıyız. Eğer kafamızdaki düşünceler hayata geçmeyecek olursa küçük bir zararla işlemden çıkmamız gerekiyor. Evet, 27,5 üzeri pozitif sinyaller gelecektir. İlave alımlar gelebilir. Biz de alım yapabiliriz. Şu an için aşağıya gelme ihtimali, tehlikesi var. Bu hisse TSKB, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Bu hissede şu zon içerisinde bir hayli zikzaklı bir hareketlenme görüyoruz. Fakat her dibe düşüşte alacağım diye bir şey yok. Çünkü stop olma riski var. Stop olma riski dolayısıyla 11'i aşınca burada alım denenebilir. Bir miktar yukarıdan alırsın ama en azından yüzde olarak %51'den fazla yukarıya gitme, para kazanma şansı elde edersin. Ne olur 11'in altına geri gelirse satmak üzere, stop olmak üzere 11 aşıldığında alım yaparsın. Ben öyle yapmayı düşünürüm. Ya da ineceğim alt grafiklere, 15 dakikalık grafiğe, orada bakacağım. O ne kadar verimli olur bugünkü havada, onu da ayrıca düşünmem lazım. Ama şu an için ben burada günlük grafik üzerinde ama 4 saatlikte daha detaylı olsun diye, görebilelim diye buraya aldım. Burada 11 seviyesi aşılırsa pozitif düşünüp alım yapabiliriz. Burada hedef ne olur? Yataylık söz konusu olduğu için çok da yukarılarda büyük hedefler yok. Onu da itiraf etmem gerekiyor. Kısa mesafeli işlemler zaten bir süredir o şekilde kısa mesafeli işlemler söz konusu. Yine onlardan biri daha olabilir. Olmayacak diye bir şey yok. Çok büyük sıçrama olursa sürpriz olur. Yani burada 11'i aşınca aldığında, 12'ye geldiğinde sattığında bir hafta içerisinde böyle bir kazanç makul olabilir. Sonra tekrar değerlendirmek lazım.
Bu hisse Arçelik. Uzun zamandır bunu değerlendirmiyordum. Bakalım nedir? 150 seviyesini bir türlü aşamamış. 120 seviyesinde de destek görmüş. Şöyle yatay bir paralel dönem ama burayı da aşağı kırmış. Şimdi şu geldiğimiz noktada 105-112 seviyesi, şurada bir paralel kanal var. Burada yeniden bir ayı boğa faaliyeti görüyorum. Eğer 110 üzerinde kalabilirse önümüzdeki günlerde en azından satmayı engelleyebilir ama 110 altında kalıyorsa yeniden riskler doğuyor demektir. 105'in yeniden test edilmesi söz konusu olabilir. Burada benim için pivot seviye 110. 110 üzerinde alış yaparım ama bilançoyu görmem lazım. Bu sektör üzerinde pozitif değilim. Teknik olarak konuşuyorum. Kağıt 200'lerden 100'e yaklaştı. Arçelik için %35'lik bir gerileme gerçekten ciddi bir gerilemedir. %35. Burada %35'ten fazla gerileme olmuş. Şöyle bakayım Arçelik'te evet %46 gerileme var. Dolayısıyla Arçelik belki tarihindeki en ciddi gerilemelerden birini yaşıyor. Şurası destek noktası 125. Burayı kırmaması gerekiyordu. Zaten kırmamak için oldukça direnmiş. Şurası zirve, şurası destek. Çok direnmiş ve savunulamamış. 125 seviyesi, kale yıkılmış. Zafiyet var. Evet ve Arçelik'te görmediğimiz işler oluyor. Bilançoya falan bakmak lazım. Şimdi teknik olarak konuşuyorum. 110 üzerinde ilave alım yapılabilir, ortalama yapılabilir ama aldığın parçayı yakın stopla takip etmen gerekiyor. Yapacak başka bir şey yok. Keşke daha agresif bir piyasada olsak ve daha fazla işlemler yaparak ciroyu yükseltsek. Burada ne olur? Eğer bir yukarıya hareket başlarsa burada 130'a doğru hareket olabilir. 130'a yaklaştığında satmak üzere tutulabilir. Dolayısıyla potansiyel teknik olarak var. 150'den buraya gelmiş. %50 yukarıya tepki verdiğinde oralar hedef olur. Ki burada ikili dip yapmaya çalışıyor. Esasında normal şartlarda ileriye yönelik yatırım yapılabilir. Orta ve uzun vadeli olarak. Yeter ki 110 TL'nin üzerinde kalsın. Ama beklenmedik bir gelişme olur. 130'a doğru bir fiyat hareketi kısa sürede gerçekleşirse orada satış düşünülebilir. Yeniden değerlendirmek gerekir. Buradaki stratejimiz ya da planımız diyeyim bu şekilde olur. Evet, bugün dengeli, alıcı ve satıcı dengeli. Şimdi başka bir kağıda bakalım. Koç Holding'de yine satış baskısı devam ediyor. Şurada tepeler giderek daha aşağıda gerçekleşiyor. Şurayı daha yakın, şöyle yakınsayıp bakalım. Şöyle 145'in üzerine çıkınca burada tutunamamış hisse senedi. 145'in altına gerilemiş. Burada da yine 145 pivot olsun. 145 üzerine çıkacak olursa alım yapılabilir. Ama şu an için alım riskli.
Riskli ve fiyat eğilimi bugün hafifçe negatif. Ayı ve boğa arasındaki fark denge diyeyim ona. Hafifçe ayılar lehine. 145'in üzerine çıkması lazım ki biz burada aktive olalım yeniden ve yukarıya doğru da 160'a doğru bir beklentimiz olsun. Evet, Koç Holding'de bu şekilde bir manzara var. Şöyle 160, zaten orası bir önceki zirveymiş. 145 aşılırsa alınır. Bir önceki zirveye gelindiğinde kağıt satılır. Bir ticaret bu şekilde yapılabilir ya da bekleyeceksin aşağıda nerede alacağımızı sonra göreceğiz. 140 test edilir mi? 140 aşağıya kırılır mı? Şimdilik sanki o yönde. 145 üzerine çıkılırsa işte o zaman 140'ın test edilme fikrinden vazgeçeceğiz. 160'ın görülme ihtimalini önceleyeceğiz. Evet, burada bu şekilde mekanik işlemler yapılabilir. Duygularımızdan sıyrılmamız gerekiyor. Bu hisse ise Kardemir. Görüyorsunuz bir hayli ziksaklı, sürekli zikzak içeren bir hisse senedi. Kardemir'e yatırım yapacağım veya trade edeceğim diyen arkadaşlar burada da 22 seviyesi, hatta 22.500 aşılırsa burada işleme girilebilir. Yaklaşık 25 üzerinde bir yerlerde satış yapılabilir. Herhangi bir pozitif gelişmede gerek jeopolitik gerek içeride finansa ait bir pozitif gelişmede bir trader girişi olursa 22,5 seviyesi ve üzerinden alınıp 25, evet 25'in biraz üzeri şuralarda olabilir, çıkılabilir. Bir heyecan olur ve heyecana kalabalıklar koşarken sen burada zamanında girip zamanında çıkman gerekiyor. Şu an için negatif. Aşağı doğru gelirse hisse şaşırmayacağım. Çünkü hisse 23 seviyesini gördükten sonra aşağıya doğru bir düzeltme içerisinde ve henüz yukarıya doğru dönüş sinyalleri yok. Alım yapmak son derece tehlikeli. Sürekli zikzaklar yapan bir hisse. Dolayısıyla burada bekle ve gör. Evet, 22'nin üzerine çıkarsa bugün kapanışta ya da yarın alım denenebilir. Engel yok. Ama yakın stopla. Evet, bu hisse ise Tekfen. Tekfen bugün düşük açılarak bize sat sinyali verdi. Zaten 125 seviyesi üzerinde tutunamadı ve bugün nihai kararını verdi. Aşağı geliyor. Şimdilik bu kağıttan uzak durmak gerekir. Ama bu benim kendi kanaatim. Size tavsiye olarak bunu söylemiyorum. Elinde bu kağıt bulunan insanlar vardır. Onları üzmek de istemem. Kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Teknik olarak yorum yapıyorum. Burada aslında dün yüksek kapatmasına rağmen dikkatli ol sinyalleri bize geldi. Hacim çok düşük ve birkaç gündür yüksek kapatınca ertesi gün düşük kapatıyor. Dün de yine bak yüksek kapattı. Ertesi gün düşük kapatabilir. Dikkatli ol sinyali vardı. Bugün de düşük açılınca burada zaten Direkt satış yapmak gerekiyordu ve hızla kağıt aşağı geldi ve herkes birdenbire özellikle şu 125 seviyesinde alanlar stop olup çıkıyor. İlelebet satacak değiller. Kağıtta hafifçe ayı hakimiyeti var. Fakat son dakikalarda biraz aşağıya gelmiş fiyat. Bakacağız. 117,5 belki destek olabilir. Paniğe gerek yok ama önemli olan zamanında çıkmak. Evet. Ki burada bütün çabalara rağmen yükseliş devam ettirilemedi. Ve bugün nihayet burada finish oldu. Şu 110 seviyesinden 107,5 105'ten yukarıya doğru hareketin finişi bugünkü düşük açılıştır. Evet, durum böyle. Hatta bugün short bile yapılabilirdi. Değerli arkadaşlar, bu şekilde devam etmek mümkün. Ancak hisse senetleri üzerinde kısa kısa günün değerlendirmelerini yaptım ve sizlere fikirlerimi paylaşarak bir değer yaratmaya çalıştım. Takipte olunuz. Benzer videolar için beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın.